Çok şükür ateşin düşmüş beyim. İyi olacaksın inşallah.
İnşallah hatun. Gümüştekin. Ne oldu ona?
Ertuğrul Bey'im kellesini obanın ortasında savurdu.
Ey maşallah.
Gündoğdum, sana bir diyeceğim var. Yüklüyüm. Sana bir evlat vereceğim. Bunca acının üstüne Rabbimin nasip ettiği bu evlat büyüyüp sana yaraşır bir yiğit olacak bilirim.
Olur mu öyle şey? Asıl senin gibi bir anaya yakışır evlat olacak.
Ya kardeş, ne düşünürsün böyle?
Derdimin dermanı sende ne arar kardeş? Benim derdim gönül meselesidir. Dövülecek ayı meselesi değil.
Ya kardeş, öyle kestirip atmayasın hemen. Biz ilim ehliyüzdür.
Ne diyorsun kardeş ya? Ne ilmi ne ehli?
Kardeş sen anlat hele, anlat. Anlat hele kardeş bana.
Banu Çiçeğe hatunum olur musun diyeceğim. Diyeceğim de nasıl diyeceğim onu bilmiyorum.
Kardeş, ben de devlet kurup devlet yıkasın sandıydım. Bak kardeş, diyeceksin ki, aha bu gönlüm alev aldı, İntizarım beni yaktı kavurdu.
Anlamadım kardeş, ne diyeceğim?
Ya neyini anlamazsın kardeş? Bak son kez söyleyeceğim. Gönlüm alev aldı, intizarım beni yaktı kavurdu.
İyiymiş vallahi. Abi gönlüm alev aldı. İntizarın beni yakıp kavurdu.
Başka ne diyeceğim?
Şöyle devam edeceğim. Diyeceksin ki, bakışların bir ok gibi gönlümü delip geçti. Güzelliğin bir kuyu, ben içine düşer Yusuf misali. Issız bir çölde kuru bir yaprak gibiyim.
Kardeş sen bunları nereden biliyorsun ya?
İlim kardeş, ilim. İlim ehline sual olunmaz. Hem Geyikli kardeşin dediği gibi söyleyene değil kardeş, söyletene bakacı. Söyletene bakacı kardeş.
Gönlüm alev aldı. İntizarın beni.